Efendim?
E sen beni arıyormuşsun her yerde.
Sen kimsin lan?
E düşün bakalım biraz.
Mirsat?
Yordun mu seni? Neyse bitti sayılır, kavuşacağız.
Neredesin?
Adres atacağım. Yalnız gel. Bak sakın öyle tuzak muzak. Sana söz. Aradığın bütün cevapları bulacaksın. Hatta belki kaybettiklerini de bulursun ha.
O ne demek lan? O ne demek?
Hadi bekliyorum.
Neredesin lan? Neredesin?
Şşş. Sakin.
Ne yapıyorsun?
Güvenlik.
Lan delirtme beni.
Sakin ol dedik değil mi? Aa! Aa! Hiç laftan anlamak yok değil mi? Tamam mısın ha? Bırakalım mı?
Ne yapacaksan yap hadi.
Ulan sen ne dik herifsin be.
Seni gebertirim lan. Gebertirim seni lan.
Bırak, bırak. Bırak. Yeter. Bırak.
Sık lan hadi, sık. Sıkıyorsun lan. Sıksana, bunun için çağırmadın beni.
Ben çağırmadım ki.
Kim lan o zaman? Adam baki mi? Sahibin o mu? Onun <laughs> olmuşsun.
Başkası.
Ee, yeter lan! Bıktım senden. Kim? Kim? Kim lan kim?
Ben çağırdım devrem. Özleştik dedim. Artık kavuşalım dedim. Hata mı etmişim devrem?
Sen... Sen... Sen öldün sen.
Ölümden öteye köy. <laughs> Varmış biliyor musun devrem? <laughs> Öldürmeyen Allah öldürmüyor işte.